Başlıyor. Oyunumuz başlıyor, başlıyor oyunumuz. Oyunumuz başlıyor, başlıyor oyunumuz. Bir varmış, bir yokmuş. Cırcır böceği yaz mevsimi gelince çıkmış dışarıya, almış gitarını eline ve başlamış şarkı söyle.
Yaz mevsimi gelince gitarımı alırım elime.
Söyleyemez. Gitarı yok, hiç söylemiyorsunuz. Hemen gitarını takayım.
Sabah akşam durmadan bağırırım cır cır diye. Cır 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 diye. Cır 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 diye.
Bir tane daha böcek vardı.
Cır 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 diye.
Kimdi? Karınca da yaz mevsimi gelince çıkmış dışarıya.
Cır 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 diye.
Yaşasın! Yaz mevsimi geldi, çiçekler açtı ve ben de şimdi ne yapacağım?
Gitarımı çok seviyorum.
Tabii ki kışa hazırlık yapmam lazım.
Çalıp çalıp söylüyorum. Şarkı söylemek çok güzel. Hadi sen de söyle benimle.
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Cır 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 diye.
Sonbahar mevsimi geldiğinde havalarda neler olur?
Cır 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 diye.
Doğada neler olur?
Hadi sen de söyle benimle.
Kardan adam yaparız. Tabii. Neden?
Cır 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 diye.
Üşümeyelim diye. Yağmur yağıyor, karlar yağıyor, kar topu oynuyoruz, kardan adam yapıyoruz, bot giyiyoruz, kazak giyiyoruz, mont giyiyoruz.
Cır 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 diye. Cır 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 diye.
Karlar yağmaya başlamış.
Son kez.
Yağmış, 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 sobasını yakmış, kapısını kapatmış ve hiç dışarı çıkmamış.
Cır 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 diye. Cır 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 diye.
Şunu da üzerine alsın arkadaşlar. Evet. Evet. Arkadaşlar karınca çıkmış dışarı, o da az kalsın titreyecekmiş.
Yuppi!
Bu temizlik bezi onu idare eder. Hadi çabuk söyle, ne istiyorsun? Bak üşüdüm, bunu aldım üzerime. <laughs> Karınca. Bana biraz yiyecek verir misin? Karnım çok aç da. Yiyecek mi? Evet yiyecek, karnım çok aç. Sana yiyecek veremem.
Hadi sen de söyle benimle. Cır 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 diye. Cır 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 diye. Cır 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 diye. Son kez. Cır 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 diye. Cır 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 diye. Yippee!